Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle küçük bebek takımı dikmeye çalışacağız. Benim bebeğim 6 aylık. Eldeki daha önce mağazadan almış olduğum pijama takımı var. Şu şekilde altı, şu şekilde de üstü var. Bu modelleri kalıp olarak kullanıp üzerinden kesim yapacağız. Ardından ev tipi düz dikiş makinemizle dikim yapacağız. Öncelik olarak üst modelimizin kesimini yapalım. Ben daha önce bir şeyler dikmiştim ve şu kadar küçücük bir kumaş elimde kaldı. Görüyorsunuz şu şekilde. Şu anda ikiye katlı. Katlı yerinden tekrar katlıyorum. Şu an 4 kat kumaş elde ettim. Kalıp olarak kullanacağım tişörtümde şöyle yüzü öne bakacak şekilde ikiye katlıyoruz. Omuzlarımızı ve kollarımızı eşitliyoruz. Şöyle bütün dikişler üst üste bakmalı ki kaymamız olmasın modelimizde. Bu şekilde. Kumaşın katlı olan yerine modelimizin katlı olan yeri denk gelecek şekilde. Ben bir tık daha büyük pay bırakacağım çünkü hem dikişte ben de çok yeniyim. Bazen fazla dikebiliyorum. Bir de çocuğum birazcık daha uzadı. Bu takım ona küçük gelmeye başladı. O yüzden de birkaç santim daha paylı kesim yapacağım. Şu kadar. Yaklaşık 2-3 santim kadar fazla pay bıraktım ben. Ekstradan bir de tabii etek manşeti de olacak. O yüzden birazcık daha kısaltıyorum. İhtiyacımız olan şu şekilde işaret sabunu. Siz mumla da yapabilirsiniz ya da belki evdeki beyaz sabunlarınız da iş görür. Denemekte fayda var. Ben kumaş aldığım yerde gördüğüm için bir tane satın almıştım. Etek kısmını buradan bırakacağım için düz gideceğim. Bir de bir parmak daha paylı bırakacağım. Parmağımı koyarak eteğinin işaretini aldım. Yukarıya doğru çizerek bir parmak mesafeden ilerliyorum. Bu kumaş biraz esnek olduğu için o yüzden de biraz fazla bıraktım. Kol altını işaretliyoruz. Yine bir santim pay bırakarak. Kolumuzu çevirerek oradaki verevliği vermeye çalışıyoruz kola da. Gördüğünüz gibi oval bir çizgi attık oraya da. Daha sonra omuzumuz ve bedenimiz olarak birazcık düşük şekilde arka yakayı yaptık. Şu şekilde arka bedenimizi işaretlemiş olduk. Tekrar bunu buraya koyup ön yaka düşümünü işaret alıp bir tık daha altından omuz çizgisinden bitecek şekilde yakayı da ön beden için ayrı bir şekilde çizmiş olabiliriz. İşaretlediğimiz yerlerden kesimini yapacağız. Nasıl rahat geliyorsa, hangi elinizle rahat tutabiliyorsanız makası başlıyoruz kesmeye. Var şu şekilde. Şöyle bir tanesini ön yaka işareti almıştım öndeki kumaşa. Yine denk getiriyorum dikişlerden. En önemli şey dikişleri eşitlemek. Eşitledim dikişlerimi. Buradaki açıyı da şu an ön beden olarak ayarlayacağım. Şöyle bir parça çıktı. Bu parçaları da makine denemenizde kullanmak üzere de ayırabilirsiniz. Şimdi ön bedenin kol evinden bir tık daha giriş yapacağız. Bir tık daha içeri gireceğiz. Arkaya göre biraz daha şöyle yarım santim, bir santim daha bir fark olması gerekiyor. Ürünümüzün daha iyi çıkması için. Kol altından ve omuzdan aynı hizada olacak yine bittiğinde. Sadece oradaki kol evi kısmından alış yapıyoruz. Bir adet ön beden, bir adet arka beden işimiz kesildi. Şimdi sırada yaka kesimi var. Yaka için de burada artan kumaşımı kullanacağım.
Elimdeki işin yakasından ölçüp ikiye katlı bir şekilde, yani şu şekilde bir böyle bir böyle ve bu kısmında ikiye katlı olacak şekilde kesmemiz gerekiyor. Veyahut da siz bebeğinizin başına bunu dolayıp rahatça geçebileceği şekilde ayarlayıp işaretlediğiniz yerden de kesimi yapabilirsiniz. Ben tişörtünden kullanmayı tercih edeceğim ama burada çıt çıtı vardı. Çıt çıtı, şu an çıt çıt makinem olmadığı için elimde birkaç santim daha geniş yapmaya çalışacağım. Evet, tutuyoruz yakamızı. Koydum buradan. Şurası orta olsun. Bir tık da şuradan. Böyle bir cetvel almıştım kale içinden. Yine bu da çok iş görüyor. Ölçüleri kaçırmamamı sağlıyor. Bakalım kaç santim. Ben 6 aylık bebeğim için yaklaşık 37-38 santimlik bir yaka kesimi yapacağım. Şu şekilde cetveli kullanarak düz bir işaretle bu işi de tamamlıyoruz. Şu şekilde bir yaka elde etmiş olmanız gerekiyor. İkiye katlı bir şekilde bebeğinizin kafasından kolayca geçebilmesi önemli bir detay. Bunu da ayırdım. Kol manşetleri için de şu şekilde manşet var. Bunu ikiye katlı kullanmamız gerekiyor. Tabii ki de şu şekilde. Tekrar katlayacağız ve şöyle olacak. Yaklaşık bu kadar olacak. Şuradan iki adet kol manşeti çıkar diye düşünüyorum. Tam da denk geldi, görüyorsunuz. Kumaşta ziyan olmamış oldu bu sayede. Yakalar, kol manşetler, ön beden, arka beden şu anda hazır. Bundan birazdan paça manşeti de keseceğim. Bir de kol kesmem gerekiyor. Yerleştiriyorum katlı olan tarafa. Yine seri bir şekilde işaretimi alıyorum. Ben bir tık uzun yapıyorum dediğim gibi. Çocuğunuza göre de ayarlayabilirsiniz. Buradan bir parmak bırakacağım yine. Pijama sonuçta. Çocuğumu sıkmasın. Yine bir parmak boşluk ile. Şu şekilde kol çizimimizi yaptık. Yapacağız. Evet, kolu kestik. Bu şekilde parça çıktı. Dörde katlı iki adet kol var içerisinde. Şu şekildeki ucundan ufak bir kesikle çıt atmış oluyoruz. Bu da kolumuzun ortasını, yani omuza denk gelen yerini gösterecek. Koyduk. Öne bakan tarafımızdan yarım santim, bir santim kadar bir arkaya bakan koldan birazcık daha farkımız olacaktır. Bu tarafa küçük bir işaret de koyabiliriz. Şu şekilde yine çift dediğimiz mesele. Bu da öne bakacak kol tarafını belirlediğimiz işaret olacak. Şimdi sırada alt kesimimiz var. Kumaşımız yine dörde katlı. Buraya biraz daha ileri ittim ki şu kısım tam bir bütün olarak kalsın elimde. Belki oradan daha sonra başka bir kesim yaparım. Önemli olan en az fire ile maksimum verim. Kumaşı verimli kullanabilmek. Pantolonumuzu yine ikiye katlıyoruz. Ben önü dışarıya bakacak şekilde katladım. Boyunu uzatmış olacağım. Birazcık da mantık kesimini de yaptım. Buradan başlıyor. Burası paça.
Şu şekilde açtığımızda bir taraf arka beden, bu tarafta bir tık ön bedene çevireceğim. Ön bedenin bir tık daha kısa olması gerekiyor. Şu şekilde kısaltarak ilerleyeceğim. Arka kısmını da yine daha derinden alıyoruz ön bedenin. İşaretlediğimiz yerlerden kesiyoruz. Evet, ön bedeni birazcık daha yukarı aldım. O kısmını buradan da burasını kısalttım. Şimdi tekrar ikiye katlıyorum. Orta çıtı belirleyeceğim. Şuradan işaret sabunum ile işaret koydum ki şimdi ölçüler yaklaşık hangi taraf aşağı yukarı karıştırmayın diye. Pantolonumuzu bu şekilde dik kestik. Ekstra kesmemiz gereken bir paça manşetimiz kaldı. Onu da hemen göstereceğim. Paça manşetimde az önce artan kumaşımın bir kısmından şu şekilde manşeti koyup üzerine kumaşı kapatarak da ayarlayabiliriz. Yine bebeğimizin paçasına bakarak da ayarlayabiliriz. Ben şu ölçünün iyi olduğunu düşünüyorum. Daha da uzatmamalıyım. Dikiş payı da bıraktım. Zaten altta bir tane daha kumaş olduğu için iki paçayı da bu şekilde kesmiş olacağım. Şuradaki kumaşın kötü yönünü de temizleyip keseceğim. Bu şekilde paça manşetimizi de kesiyoruz. Evet, paça manşetimizi kestik. Şu şekilde iki adet paçamızın manşeti var. Bunu da ayırıyoruz. Kemer kesimimiz kaldı. Kemer kesimi için de yine az önce gösterdiğim metodu uygulayabiliriz. Bebeğimizin pijamasını koyuyoruz. Bu taraf ikiye katlı. Kumaşı üzerine kapatıyoruz. Tam gelecek şekilde. 1 santim kadar dikim payı olacak şekilde işaretliyoruz. Güzel bir çizik atıp kesimini yapıyoruz. Benimki yaklaşık 2-2,5 santim eninde bir kemer olacak. Yine manşetleriyle orantılı. Bunu da keselim. Sonra kestiklerimizi bir sayalım. Alt modelimiz için 1 adet kemer, 2 adet paça manşeti, 2 adet de yan kesimi yaptık. Üst beden kesimi için de 1 adet yaka, 2 adet kolucu manşeti, 1 adet ön beden, 1 adet arka beden ve 2 adet de kol kesimi yaptık şu şekilde. Evet, kesimimiz bitti. Anlatımımı beğendiyseniz ve yardımcı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Eğer daha iyi anlatmamı istediğiniz bir nokta varsa lütfen yorumlarda belirtin. Üstelik kesimini ve dikimini birlikte yapmak istediğiniz başka modeller varsa bunları da gönderebilirsiniz. Bunlar üzerine çalışıp yine sizler için video çekebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler.